Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta yapılan Amerika gezisi. Şimdi e, tabii çok tartışıldı. Biz de cumartesi günü yaptığımız bir programımız var. Kritik Yorum isimli bir program. Orada da konuyu ele aldık ve çok enteresan da bilgiler e, geldi. Paylaşıldı o programda gazeteci Fuat Baran tarafından. Fakat Fuat Baran paylaşmadan önce o bizim programımızda çok önemli bir detay da vardı. Neydi? Ahmet Davutoğlu, eski A K P'li, e, Sivas'ta katıldığı bir programda böyle ağzının ucuyla bir şeyler söyledi. Yani e, siz bir taraftan İsrail karşıtlığıyla övünüyorsunuz, one minute one minute diyorsunuz. Sonra da kapalı kapılar ardında anlaşmalar imzalıyor. Sonra da istediğiniz yapılmayınca e, siz o anlaşmaları iki gün sonra iptal ediyorsunuz e, dedi mesela. E, bunu ağzının ucuyla bir geveledi. Fuat Baran da bunun detaylarını verdi.
Hmm.
Şimdi e, bir defa bakılması gereken taraf, Tayyip Erdoğan'ın Amerika gezisine bakılması gereken taraflardan bir tanesi de Biden'la görüşememesi ve bunu da sitemvari ifadelerle ayrılmadan önceki basın toplantısında ve Türkiye'ye döndükten sonraki yaptığı açıklamalardan görüyoruz. Bir de hemen hemen A B D başkanlarıyla görüştükten hemen sonra gidip Rusya başkanıyla görüşüyor. Şimdi ayın yirmi dokuzunda yanlış hatırlamıyorsam Soçi'de Putin'le bir araya gelecek. Ama Putin'le yapacağı görüşme baş başa bir görüşme olacak. Araya hiç kimseyi almayacak. Yani bu nasıl bir görüşme olacak? Nasıl bir resmi görüşme olacak? Neyin sözlerini verecek Recep Tayyip Erdoğan? Müyesser Yıldız'ın e, yaptığı açıklamalar var. Ona da temas edelim e, az sonra. Onun yazdıklarını da okumuş olalım. Ama siz ne diyorsunuz? E, önce buradan, Gezi'den başlayalım.
Yani e, fiyasko bir geziydi. Hani e, buradan kalktı. Bu arada iki tane Mercedes götürmüş. Özel Mercedes'miş herhalde. Mercedes Guard diye bir şey, zırhlı mırhlı mıdır bilmiyorum.
Hı hı.
Sadece o iki Mercedes'inin Amerika'ya taşınma bedeli iki yüz yetmiş bin dolar. Böyle de bir lüks var. Yani işte İngiltere gibi Türkiye'nin beş katı kişi başına geliri olan bir ülkenin başbakanı metroya binip gidiyor yanında iki kişiyle. Ama çok daha fakir bir Türkiye'nin e, Cumhurbaşkanı New York sokaklarında hava atabileyim diye iki tane Mercedes'i buradan özel uçaklarla götürüyor. T S K'nın iki yüz yetmiş bin dolara taşınması mal olmuş. Zannederim onları alsam o kadar eder ancak. Böyle bir fiyasko var, lüks var, insanlar aç kalırken, işte öğrenciler yurt bulamazken filan. Ama her şeye rağmen, bu kadar şova, debdebeye, gösterişe rağmen bir fiyaskoyla sonuçlandı. Kimse Erdoğan'ı muhatap almadı. Çünkü aynen Türkiye'de Erdoğan'ın itibarı eridiği gibi dünyada da eriyor ve hiçbir devlet başkanı Erdoğan'la muhatap olmak istemiyor. Hani e, Fransa Cumhurbaşkanı'nın bir ifadesi vardı galiba, siz Erdoğan'la her zaman muhatap olmanın ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Yani ona maruz kalıyorsunuz gibi bir şey söylemişti. Dünyada da böyle. İşte Emine Hanım'la ve Mustafa Destici ile geldi, görüştü.
Şimdi e, seyahat tamamen bir fiyasko. Muhtemelen o umudu vardı. Biden'dan bir kısım sözler alma, bir, birkaç fotoğraf çektirme falan. Onlar olmayınca dönüşte de zaten sitemkar ifadelerde bulundu. O çok belliydi. Erdoğan şunu yapıyor. Türkiye'nin stratejik konumunu, lokasyonunu, seksen beş milyonu, Batı ile Doğu arasındaki o köprü vaziyetini, ekonomik, siyasi her türlü imkanını, avantajını şahsi koltuğunu korumak için kullanıyor şu anda. Ve Amerika'dan, A B D'den, Batı'dan prim bulamayınca bir mafya yöntemiyle ben sizden intikam almasını bilirim diyerek şimdi yüzünü Rusya'ya dönüyor.
Ne kadar üzücü.
Aslında hep böyle oldu. Yani Doğu ile Batı arasında, Rusya, Çin'le demokratik dünya arasında ki Türkiye'nin konumunu kullanarak koltuğunu sürdürmeyi tercih etti. Şu anda görülen şey de o. Soçi'ye giderken tekrar Rusya ile ilgili söylemlerde bulunuyor.
Hı hı.
Muhtemelen Putin'le o görüşmesinde de Türk toplumunun, Türk milletinin, Türkiye devletinin geleceğine dair çok ciddi tavizler verecek. Neler vereceğini bilemiyoruz. Bunu muhalefetin sorgulaması lazım. Bunu aydınların, gazetecilerin sorgulaması lazım. Böyle bir şey olamaz. Neyi satacaksın koltuğun için, neyi feda edeceksin diye bir şekilde sorgulanması lazım. Putin'le görüşmek veya Rusya'yla Amerika'ya kızıp, yani hani pireye kızıp yorgan yakmak diyoruz ya, A B D ile Batı ile beni kabul etmiyorlar, bana gereken itibarı göstermiyorlar kişisel olarak diye Erdoğan için e, Rusya'ya yönelmek, tekrar füzeler almak, silahlar almak, ayıyla yatağa girmek demek.
Hı hı.
Biliyorsunuz Rusya'nın sembolü ayı. Şöyle bir söz var. Ayıyla dansı sen başlatabilirsin ama sen bitiremezsin. Şimdi Rusya son üç asırda, biraz tarih bilenler, çok tarih bilmeye gerek yok. Kabaca tarih bildiğiniz bilenler Rusya'nın son üç asırdaki haritasının nereye doğru genişlediğine bir baksınlar. Türk-Rus ilişkilerine bir baksınlar. Son üç asırda Rusya tamamen Türkiye toplumların aleyhine Tuva'dan Kırım'a kadar gelişmiştir. Ve Rusya'nın en büyük emeli sıcak denizlere inmekti. Erdoğan'ın Suriye'de başlattığı bu savaş, mantıksız savaş yüzünden bugün artık Rusya sıcak denizlerde, Akdeniz'de e, deniz üssü var artık. E, uçak üssü var, hava üssü var.
Evet, Tartus'ta.
Ve dibimizde e, bu noktada yani Erdoğan anlaşılıyor ki yeniden Amerika'ya kızıp onları cezalandırmak için, güya intikam almak için veya çocukça bir yaklaşım, Rusya'ya bir kısım tavizler verecek. Burada dansı sen başlatabilirsin ama dansı bitiremezsin. Putin ne zaman isterse bitirir.
Evet.
Sıkışmış bir Erdoğan Türkiye'nin geleceğiyle ilgili Rusya'ya çok tavizler verebilir.
Peki bir e, Türkiye'yi ya da bir devleti temsil eden Cumhurbaşkanı, başkan ne derseniz deyin. Yani başbakan da buna dahil.
Başka bir ülkenin başbakanıyla, başkanıyla, cumhurbaşkanıyla nasıl tarif ederseniz, lideriyle baş başa nasıl görüşebilir? Bu resmi olur mu? Resmi sayılır mı? Yapacağı herhangi bir anlaşma, vereceği herhangi bir söz Türkiye'yi bu anlamda uluslararası alanda bağlar mı?
Yani resmi görüşme olmaz. Resmi baş başa da olsa, mesela görüşmelerin gizlisi de olur. Gizli görüşebilirler. Kamuoyuna açıklamayabilirler. Buna bir şey demiyoruz. Ama sizin devlet kayıtlarınıza girer. Orada Dışişleri Bakanlığı'nın katipleri olur. Onlar o görüşmeleri kayda alırlar ve uzun vadede bir şekilde devlet olarak siz onu ortaya koyarsınız. Şu görüşmede şunlar şunlar konuşuldu diye. Hem tarihe mal olur hem sizin elinizde belge olur. Ama Erdoğan kabile devletlerinde olduğu gibi ben yaptım oldu türünden görüşmeler yapıyor. Muhtemelen kayda geçiremeyeceği tavizler vereceği veya kayda geçirilemeyecek dünya kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna ulaştığında e, izah edilemeyecek karmaşık ilişkiler var. Kirli ilişkiler var içeride. Mesela şöyle bir e, yani güçlülük derecesini bilmiyorum. Bir rivayet var. Erdoğan giderek ivme kaybediyor, eriyor Türkiye'de. Yeni bir maceraya ihtiyacı var. Yeni bir kahramanlığa ihtiyacı var. İşte İdlib şu an Türkiye'nin denetiminde. Mesela Putin'e şöyle bir taviz verebileceği, vereceği tavizler karşılığında Putin'den şunu isteyeceği iddia ediliyor. Bir kaynağım yok, bir iddia bu. Yani ben tekrar senden işte e, S otuz beşler, Su otuz beşler var, şeyin e, Rusya'nın silahları, S dört yüzler var filan. Bunlardan alayım, sana tavizler vereyim ama benim Türkiye iç kamuoyunda siyaseten ihtiyacım olan bir Fatih ünvanını bana kazandıracak bir alan aç bana. Mesela ben İdlib'i Türk toprağı, toprağına katmış kabul edeyim. Böyle bir deklarasyon yapayım. Sen buna şimdilik göz yum, ben bunu iç kamuoyuna anlatayım. Daha sonra hallederiz gibi bu tür anlaşmaların olduğu. Bunu yapabilir mi? Putin çok büyük şeyler alacaksa bunu kısa süreliğine yapar. altı ay kadar yapar. Ne yapar? Durdurur. Şu anda İdlib Türkiye'nin kontrolünde dört dört buçuk milyon orada nüfus var. İçinde cihadistler var. Bütün terörist gruplar var ve Türkiye'nin himayesinde şimdi en son mesela Esed'le Putin'in de deklarasyonları var. Suriye'den yabancı unsurlar çıkmalı diyor. Türkiye onları boşaltmak zorunda ve her gün hava saldırıları oluyor. Nereye? Türk askerlerinin etrafına ve bir adım sonrasında aynen geçen yıl, iki yıl önce olduğu gibi pek çok Türk askerini kaybedebiliriz. Ruslar vurabilir. Ama buna karşı Erdoğan Rusya'ya daha büyük tavizler vererek geçici bir kahramanlık elde etme gibi bir çaba içine girebilir. Bu dillendiriliyor. Yani e, örtülü bir görüşme yapıyorsan ve bu dışişlerinin de kayda, kaydına geçmeyecekse Sen illegal bir şeyler talep ediyorsun, karanlık kirli bir şeyler istiyorsun demektir. Bu Türkiye açısından kabul edilebilir değil. Bunu her türlü muhalefetin dile getirmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Bu arada tabii Erdoğan'ın Soçi'de Putin'le baş başa, yanında hiçbir resmi görevli olmadan görüşecek olması, bunu bizzat kendisi açıkladı zaten. Ee, gerçekten de sizin söylediğiniz gibi kafada bir sürü soru işaretlerini de beraberinde getiriyor. Fakat bu arada gazeteci Müyesser Yıldız bugün bir yazı kaleme aldı. Twitter'dan da yazının bir kısmını paylaştı. Aslında e, bugünkü yazı, Müyesser Yıldız'ın iddiaları aynı zamanda eski MİTçi, şu anda yargılaması devam eden ve kırk iki yıllık hapiste yargılanan eski MİTçi Enver Altaylı'nın dosyasında çıkan ifadelerle, iki tane raporla alakalı. Şimdi izniniz olursa hocam, e, Müyesser Yıldız'ın o e, yazdığı yazıdan bazı bölümleri aktarayım. Arkasından da Enver Altaylı meselesine ve bunun da Erdoğan'ın Putin'le görüşmesinden hemen önce gündeme gelmesinin ne kadar önemli ve değerli olduğundan bahsetmiş olalım. Sizin ben düşüncelerinizi merak ediyorum bu anlamda.
Buyurun.
Müyesser Yıldız'ın e, tweetlerinde bakın neler var. Diyor ki Müyesser Yıldız, bundan beş ay kadar önceydi. E, işte FETÖ yöneticiliğiyle ve casusluk suçlamasıyla kırk iki yıla kadar hapsi istenen eski MİTçi Enver Altaylı'nın dava dosyasında yer alan bir istihbarat raporunu görünce gözlerime inanamadım. İnanamadım çünkü eğer doğruysa böylesi bir raporun dava dosyasında ifşa edilmesi vahim ötesi bir olaydı. Bu yüzden manipülasyon olduğunu düşündüm. Ancak Independent Türkçe'den Can Bursalı geçen hafta bu rapordan bazı bölümleri aktarmakla kalmadı, doğruluğunu da teyit ettirdi. Böyle olunca bize de raporun özellikle Erdoğan-Putin zirvesinin ana gündem maddesi olması beklenen Suriye, P K K, Y P G ve IŞİD'le ilgili bölümlerini yazmak düştü. Uçak düşürülmesinden sonra hazırlanan Türkiye Cumhuriyeti'nde oluşan duruma ilişkin özel rapor, bir de Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri İdaresi altında Suriye Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye sınırı yakınlarında aşamalı eylem planı programı başlıklı bir rapor var. Erdoğan'ın dost olarak nitelendirdiği ve daha geçenlerde biz ilişkilerde şu ana kadar herhangi bir yanlış görmedik dediği Rusya'nın Türkiye'ye nasıl baktığı, hangi planları yaptığı ortada. Amerika'dan, A B'den bir farkı var mı? Meselenin can alıcı noktası şu: Erdoğan dava dosyalarına düşmüş bu rapordan haberi var mı, yok mu?
Varsa ve buna rağmen Putin'e böylesine güveniyorsa durumumuz çok vahim, haberi yoksa da vahim ötesi demektir. Muhalefetin dört yandan böyle kuşatılmış ve yarını belirsiz olan Türkiye'ye Cumhurbaşkanı arayışı tartışmalarından başını kaldırması, biraz da bu vahim gelişmelere odaklanıp Erdoğan'a Putin'le baş başa ne görüşeceksiniz, hangi kararları alacaksınız diye sorması gerekmez mi diye e, vurguluyor. O zaman sizin yorumlarınızı alayım. Bir, Enver Altaylı'nın o yargılama dosyasında yer alan raporun içeriğiyle alakalı bize ne söylersiniz? Bu raporun e, Türkiye'ye nasıl bir tehlike getireceği, bu raporun açıklanmasının getireceğiyle alakalı yorumunuz nedir?
Şimdi her şeyden önce şunu e, ifade edelim. Enver Altaylı'nın ben hizmet hareketiyle filan ilgili olduğunu düş, hiç düşünmüyorum. Ama e, hafta sonu yazdığım T R yedi yirmi dörtte yazıda da onu ifade ettim.
Hı hı.
E, Erdoğan bütün muhaliflerini FETÖ giyotiniyle kesiyor. Can Dündar'a kadar, Cumhuriyet yazarlarına kadar. E, hepsini ki Hikmet Çetinkaya yıllarca hizmete en büyük husumeti yapmış, yıllarca aleyhinde çalışmış bir adamın bile FETÖ'den dava açtılar, dosya açtılar. Hikmet Çetinkaya gibi Cumhuriyet yazarı bir adama bile.
Emin Çölaşan'a da açtılar.
Şimdi Emin Çölaşan'a, evet ya muhalefetin şunu görmesi lazım. Erdoğan'ın iki ayağı var. Yani otoriter rejimini kurduğu iki tane nokta var. Onun üzerinde duruyor. Bir tanesi on beş Temmuz. O uydurduğu on beş Temmuz hikayesiyle tek adam rejimini tahkim etti. Devletin bütün unsurlarını kontrolü altına aldı. Dolayısıyla bu on beş Temmuz hakikatinin ortaya çıkarılması lazım. Üzerindeki sis bulutunun kaldırılması, Erdoğan'ın o ürettiği on beş Temmuz'un ona Allah'ın lütfu olmasının önüne geçmek lazım. İkincisi de Erdoğan bu kurduğu tek adam rejimini FETÖ kılıcıyla savunuyor. Kim buna itiraz ederse, on beş Temmuz'u sorgularsa, Selahattin Demirtaş gibi, işte pek çok insan gibi FETÖ torbasının çuvalının içine atıyor ve onu imha ediyor. Onun e, hizmet hareketiyle ilgisinin olup olmaması hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi tam da bu noktada bir Cumhuriyet Gazetesi'nin, İYİ Parti, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin, e, Meral Akşener'in, Davutoğlu'nun, Ali Babacan'ın, bunların öncelikle şunu sorgulaması lazım. Kardeşim, bu FETÖ dediğin şeyi bir netleştir. Bu ifadeyi kullanmamaları, Erdoğan'ın bu söylemlerine destek vermemeleri lazım. İşte Enver Altaylı meselesinde gördüğünüz üzere muhtemelen Erdoğan'ı çok rahatsız etti Enver Altaylı'nın raporları. Çünkü Rusya'nın Türkiye üzerindeki operasyonel hedeflerini deşifre ediyor.
Evet.
Tam da bir MİTçinin yapması gereken bir şey. Yani siyasetçileri, ilgilileri, harici gücün, Tabii kesinlikle vatana hizmet.
Va- vatana hizmet aslında yani bu.
Dış bir gücün Türkiye üzerindeki emellerini açık eden bir rapor ve bunu da Davutoğlu dahil, Cumhurbaşkanlığı dahil ilgililere vermiş. Ama bu rapor Erdoğan'ın işine gelmediği için, çünkü Erdoğan Putin'le Batı'yı dengelemek istiyor. Yani bir kasaba pazarlığı, mal pazarlığı yapıyor. Bu pazarlığına engel olacağı için muhtemelen FETÖ çuvalının içine attı ve o zavallı adamcığı da kaç yıldır hapiste tutuyor, kırk küsur yılda e, ceza vermiş. E, gerek siyasi muhalefetin gerek aydınların önce bu FETÖ kavramını bir kullanmaması, iki sorgulaması lazım. Kardeşim böyle bir terör örgütü olur mu? Bunun tanımlarını yap varsa bunu net sınırlarıyla çiz deyip Erdoğan'ın söylemlerini kullanmayı reddetmeleri lazım. Bu meselenin bir tarafı.
Hı hı.
Diğer tarafta çok vahim. Yani biraz önce de bahsettik. Türkiye ile yatağa, Rusya ile yatağa girmek, ayıyla yatağa girmek gibidir. Türkiye son iki üç asırda Rusya'nın işgallerinden Batı'nın yardımıyla kurtuldu. Hani Batı'yla da e, bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, özelliğimizi koruyarak, egemenliğimizi koruyarak ilişki kuralım. Ama şunu hatırlayalım. E, Kırım Harbi'nde, Kırım eski bir Türk yurdu. Şimdi unuttuk mesela. Erdoğan da tanıdı. E, Kırım Harbi'nde Osmanlı Devleti'ne yardımcı olan Rusya'nın elinden kurtaran Batı'dır. Batılı devletlerdir. İngiltere'dir, Fransa'dır. Yani Türkiye'yi boğacağı anda Osmanlı'yı gelip kurtarmışlar ve ondan sonra Türkiye'yi bir batılı devlet olarak kabul etmişlerdir. Yine mesela hiç e, kamuoyu toplumun hafızasında yoktur. doksan üç Harbi diye meşhur bir harp vardır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi. Ruslar batıdan Yeşilköy Havaalanı'na, yani eski havaalanı var ya, oraya kadar, doğudan da Erzurum'a kadar geldiler. Yine o dönemde Abdülhamit, hani hiç toprak kaybetmedi denilen Abdülhamit, e, çok evet e, bir Osmanlı sultanıdır.
Hı hı.
Tarih ne ifade ediyorsa onu söylemek lazım ama fazlaca mübalağa edildiği için diyorum. Abdülhamit döneminde oluyor bu. Ve Abdülhamit yine Batılılardan yardım istiyor. Ruslara karşı Batılılar Türkiye'yi kurtarıyorlar. Şimdi Erdoğan'ın yaptığı şey tarih bilmeme, coğrafya bilmeme, jeostrateji bilmeme demektir. Son iki üç asırda e, yaşananlara baktığınızda e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve siyasetçilerin, liderlerin Rusya'ya asla prim vermemesi, Rusya'ya karşı çok uyanık, çok duyarlı olması lazım. Ama görüyoruz ki Erdoğan e, Putin'le çok rahat yatağa giriyor ve bu yataktan Putin isterse çıkabilir.
Evet.
Bu dansı Putin bitirebilir.
Evet.
Erdoğan bugün var, yarın yok. Ne zaman gideceğini bilmiyoruz. Yani belki vefat edecek, belki ömrü yetmeyecek ama e, Suriye'ye inmiş bir Rusya, Türkiye üzerinde bir sürü haklar elde etmiş bir Rusya, gizli anlaşmalarla hangi tavizler verildiğini bilmediğimiz tahakküm kurmuş bir Rusya, Türkiye'nin üzerinde gölgesi devam edecek. Buna karşı duyarlı olmak lazım.
Evet.
Ya Enver Altaylı'nın hani bu bence yaptığı e, kahramanca bir iş. Bu raporun üzerine gitmek lazım. Yani neler yazıyor, kamuoyunda tartışılması lazım.
Evet.
Müyesser Yıldız'ın söyledikleri haklı. Ki o da ulusalcı bir olmasına rağmen, yani bir ulusalcı bile Rusya'nın bu kadar ülke üzerinde tahakküm kurmasına rahatsız oluyorsa demek ortada bir fecaat var.
Evet, kesinlikle. Evet, çok büyük bir fecaat hem de. Bir de yani Türk devletlerinin tarihine baktığımızda hocam, e, tarihimiz boyunca biz iki tane büyük düşman biliyoruz. Birisi Rusya, birisi de Çin. Geçmişten bakarak söylüyorum. Birisi de hemen doğumuzdaki İran. Mesela Türklerin tarihlerinde en çok savaşlar bunlarla olmuş. Fakat siz e, böyle tarihi anlamda düşmanlıklara sahne olmuş tarihinizle dolu bir devletin devamı olarak siz gidiyorsunuz Çin'le, Rusya'yla, İran'la o kadar sıkı fıkı oluyorsunuz, o kadar büyük tavizler veriyorsunuz ki onlara. Siz o zaman ya tarihinizi bilmiyorsunuz demektir ya da ihanet ediyorsunuz demektir. Çok açık olarak sizin de az önce vurguladığınız gibi. Değil mi?
Kesinlikle, yani biraz Türkiye'nin e, dünya haritasını alın karşınıza, Rusya'nın genişlediği alanlara bir bakın. Yani Rusların e, on altıncı yüzyılda, bin beş yüzlerde, bin altı yüzlerde Ruslar Moskova Prensliği denilen daracık bir alanda yaşıyor. Bugünkü coğrafyaya tamamen Türk halklarının e, kadim yurtlarını işgal ede ede gelmiştir Ruslar.
Hı hı. Evet.
Kırım'a geldi, sıcak denizlere indi. Bugün de Türkiye, Türkiye'yi kontrol etmek, Rusya'nın hem NATO'yu parçalamak için hem Batı İttifakı'na karşı koz elde etmek için en önemli hedeflerinden birisidir ve bu kozu Erdoğan kendi koltuğu için Rusya'ya çok cömert bir şekilde hediye ediyor, veriyor.
Evet.